Arkadaşlar, Ağrı Cumhuriyet Başsavcılığımızın vermiş olduğu adli arama kararı.
Adıyaman İl Emniyet Müdürlüğü ve Ağrı İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından bir ihbarı değerlendirerek Ağrı'ya uyuşturucu sevkiyatı olacağı bilgisi üzerine Şeker Kavşağı'nda yapılan uygulama noktasında plakası açıklanmayan kamyonet durduruldu.
Buraya bakalım.
Kamyonette yapılan aramada kasa içerisinde battaniyeye sarılı 21 kilo 114 gram eroin ele geçirildi.
Evet. Çuval içerisinde battaniye içerisinde sarılı paketler mevcut. Renk görünüm itibariyle eroin maddesi. Köpeklerimizin tepki vermiş olduğu 3 adet çuval.
Ele geçirilen uyuşturucu muhafaza altına alınırken kamyonette bulunan ve ismi açıklanmayan iki kişi gözaltına alındı.
Abi pardon. Abi onlar da sağ tarafa. Heh.